Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bu sefer gördüğünüz gibi Toca Boca videosu çekmiyorum. Çünkü bu sefer 60 saniye oyun oynayacağız. Burada da karakterim var. Tamam. Bu videoları kullandığım uygulama. Şimdi şu an şu gördüğünüz 60 Seconds yazan uygulamaya giriyoruz. Bastık. Ay basamadım. Hı, bastım. Oyunu ben biliyorum. Birkaç kere oynadım. Hadi bakalım bu sefer de sizinle birlikte oynayalım. Bir dakika, sesini biraz açayım. Benim pek İngilizcem yok ama. Ben okumadım zaten. Biraz sesini kısalım. Şöyle sesim belirsin. Oy. Tamam, bu kadar yeterli. Şimdi Classic klasik öğretmesin. Karakterimiz sizce Dolores mi olsun yoksa Ted mi? Dolores mi Ted mi? Dolores mi Ted mi? Ben hemen seçip geliyorum. Evet arkadaşlar, ben Dolores'i seçtim. Ve tıklıyoruz. Oo, gelmemiş. Basıyorum. Bastım. Biraz korkuyorum. Ben bunu <laughs> kalp krizi geçirecek gibi oluyorum. Neyse. Burada gördüğünüz gibi gaz maskesi var. Burada yazıyor. İngilizcesi. Şimdi başlayacak birazdan. Ya Ted, gazete okuma. Dolores de hep aynadan kendine bakıyor. Neyse. Başladı. Run, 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 run. Neyse, abartmak istemiyorum. Oha. Ama bir saniyecik şey aldım ya. Sadece. Şuradan şu yemekleri. Tamam. Hadi Ted alacağım. Su alayım önce. Ted çok şişman ya zaten. <gasps> Silah aldım yanlışlıkla. Hayır. Ted'i almam gerek. Kocacığım. Seninle baş başa, baş başa otururuz. Yemek yeriz. Şaka yaptım. Ted'i direkt atacağım. Lan. Attım. Oh. Sadece Ted'den kendimi aldım.
Bakın arkadaşlar, ben şöyle bir şey kurdum. Benim kardeşimin saçı kıvırcık. Annemin saçı düz, babamın saçı düz, benim saçım kıvırcık. Ve Timmy burada oturuyordu ve Timmy kıvırcık saçlı. Ben de kıvırcık saçlıyım. Mary Jane kıvırcık saçlı. Ted babam. Dolores <laughs> annem. Ama ben kilit almadım. Bir dakika, ben kilit almadım. Ama en önemli şeyleri almamışım neredeyse. Oo, ama en azından yiyeceklerimiz biraz olsa da yeterli. Oo, kilit bulmuşuz burada. Bir tane satranç bulmuşuz. Bugünler beslemiyorum. Çocukları almadım çünkü çocuklar işe yaramaz. Bay 2. Biz kuzenlerimizle 50'ye kadar yaşamıştık veya bir ay falan. Bugün de ben dünkü sabah da bir ay yaşadım. Bugün de bir ay yaşamıştım. Bir daha oynuyorum. O da sizlerle. Daha fazla 60 saniye videosu gelsin istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Ya bakmak istemiyorum ya. Oh, tamam, bu gidecek şu yani yardım çantası gidecek diye çok korkmuştum. İşaretlemeyince bazen gidiyor ve etraf gaz basıyor. Hiçbir şey anlamıyorum. Çünkü benim İngilizcem pek de güzel değil. İngilizce kursuna da gitmiştim öbür hafta, bu hafta gitmiyorum. Birileri geçiyor. Düşünsünler, işaretlemeyeceğim. Zaten işaretlemek istemiyorum. Daha 4. <gasps> Yine mi böyle gazlar basmış? Keşke işaretleseydim. Niye ben? O. Kendimi de yaklıyorum. Ben şöyle saçma bir şey anladım. Silah aldık ama mermi almadık. Bir keresinde de mermi almıştım, silah almamıştım. Sadece mermi aldığımda şöyle düşündüm. Düşmanlara böyle mermi mi fırlatacağız diye düşündüm. Silah aldığımızda şu an şöyle düşünüyorum. Böyle düşmanlara kafasına mı vuracağız yani? Neyse, devam edelim. Evet, bunu kaybetmişiz biliyoruz. Ya ben bunları hiç anlamıyorum. Bu hafta galiba gitmeyeceğim. Ama ben bunları beslemedim. Ali. Teddy gönderelim. Bavulu verelim. Ondan sonra gaz maskesi.
Ted bak bunları iyi koru. Kilidi veremeyeceğim. Bunlar da boş kalsın yani. Ama hep önemli şeylere veriyorum ya. Şunu değiştirsem. Onun yerine bunu gaz maskesi yapsam. Evet. Babacığımı gönderdim. Evet, diş sesi. Sadece ben kaldım ve ben de yaralı hastayım. Aa, niye? Bitti. Bu videoyu belki yüklemem. Belki yüklerim. Bence yüklerim. Hiçbir videomu yüklemediğim olmadı benim de zaten. Arkadaşlar size bir Toca Boca dün yani yarın Toca Boca videosu çekeceğim. Ben de size bir şey <laughs> söyleyeceğim. Aa bakın arkadaşlar, havalandırma hani kullandığım o döner topa dönüştü. Buna döner top diyorlarmış. Bu döner topunu oluşturduğumuz uygulamada. Şimdi Teddy'ni bekleyeceğiz. Teddy inşallah yemek ve su getirir. Ve radyo gibi şeyler. Aa sulamadım, ben suluyorum. Hep daha alt. O zaman daha çok içiyorlar. Ah dolar resim. Yani annem ne yaptılar sana? Neyse çok abartmayalım ya. Geç. Sula. Geç. Geç. Hadi Ted. O erkek oğlumuz. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz gibi geri geldim. Ah annem, tipin kaymışsa bir de sen ruj kullanır mıydın? Evet. Buraları göster. Göz. Ya döner top. Sana niye döner top diyorlar? Döner mi? Yerim döner olur dönersen. Ay benim canım şimdi döner çekti ya. Bu kadar kirli olmanıza gerek var mı? Ha, bir daha ben bunu Happy Mod'dan yüklemiştim. Yani paralı oyunları bedava yükleme oyununda yüklemiştim bu oyunu ama sadece başlangıcını gösteriyordu. Sonra geri kapanıyordu. Ben de onu sildim ve halama da para yükledim. Para vererek yüklettim. Evet. Şimdi Teddy bekleyeceğiz ama önce kitaba bakalım, yoksa günler geçmez. Kitaba bakınca çünkü günler geçiyor.
Ben de kitap okuyayım. Kitap bitince günler mi geçecek yani? Şu an 8 dakika olmuş. Aa, Dolores güzelmiş. Tipli olmuş. Neyse, ben o ekranlara çıkandığını yapamıyorum. Çünkü bilmiyorum, YouTuber'lar yeni başladığım için. Ben bir besleyeyim, sulayayım. Niye ilk önce Ted'i gönderdim biliyor musunuz? Neyse, sonra atarım. Arkadaşlar, ben videoyu durdurduğumda Ted geldi, yani babam geldi. Radyo ve su getirdi. Bir de bu da sular fazla olunca oluyor. Bu da ilk yardım çantası ama gaz maskesi gitti bizim. <laughs> Neyse, şimdi çok abartmayalım. Derin nefes aldığımı siz de duyuyorsunuzdur herhalde. Evet, 4 su, bir radyo. Neyse. Bakın, gördüğünüz gibi çok suyumuz olduğunda buralarda oluyor ve 1 artı oluyor. Ben de bir kere 5 artı olmuştu. O da Dolores ile oynadığımda. Evet, ben de Dolores ile oynamıştım. Bitirmeyi düşünsünler. 10 dakika oldu ya. Hızlı olmalıyız. Radyoyu çalıştırmayak. Arkadaşlar, günlerin geçmesi biraz uzun sürüyor. Evet arkadaşlar, geri geldim. Tabletim şu an üst tarafları biraz yanıyor. Çünkü peteğin üstündeki o soğuk şeyde oynuyorum. Ve peteğin sıcaklığı vuruyor. Peki biz bir besleyek ya. Ted. Ted'e taktım ben bugünler. Dolores'i gönderelim. O kadın diye o hiç gitmeyecek mi? Silah alsın diyecektim de. Mermi yok. Tamam, silahla kafalarına vururlar. Zaten silah çok işe yaramaz. Yani çok işe yaramıyor. Dolores de gelsin. Yani gitsin. Ted yani baba. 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 Baba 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 baba, göbeğinle oynayabilir miyim baba? Brr. Keşke göbeği böyle oynasaydı. Ninja. Ted yazıyor. Hungry. Hungry yani acıkmış. Onu besleyelim. Ama ben onu dün besleyememiştim. Çalıştırmayalım. Bazen patlayabiliyor çünkü. Günler geçiyor. 11 dakika olmuş ya.
Dolares'im yani annem, rujlu annem. Arkadaşlar ben bugün bu oyunu oynarken ödüm koptu bir anda. Niye biliyor musunuz? Çünkü böyle Ted bir anda eline beyaz bir kukla. İşte bakın böyle dedi. Kuzenlerimle oynarken de mor bir kukla tutuyordu. Benim ödümü koparmıştı bugün. Böyle olmuş <gasps> diye şaşırmıştım. Kalp krizi geçirecektim. Ted öldü diye korkmuştum. Bu arada Ted ve Dolores ölüyor ama çocuklar ölmek istemiyor. Kemiklerini görmek istemiyorlar ve kaçıyorlar. Evet, Mary Jane yani ben yokum. Timmy de yani Ömer de. Kardeşim yoksa ben de yokum. Bana ne? Sonuçta kardeşim de kıvırcık, ben de kıvırcığım. Öbürleri full düz. Bunun kedi bir besleyek. Benim babam hep yemek yer zaten. Oyunda babamla full aynı her şey. Vallahi. <gasps> Oh, maske getirmiş. Yemek getirmiş. Allah razı olsun anne. Bir de harita getirseydim bari. <gasps> Harita olmayınca her yer boş kalıyor. Oo, güzel silah geri getirmiş. Bak baba, annem senden daha iyi çıktı be. Ah, bilseydim ilk başta annemi gönderirdim. Ama kendimi gönderdiğimde çok fazla şey oluyor. Tabii kardeşim küçük olduğu için çok da şeyler bulamıyor. <laughs> Ben şu tombiliyim. Aynı ben hep yemek yer. Kardeşim hiç yemek yemez aynı. Babamla annem aynı yine. Niye böyle? Ama annem bir de ruj kullanmıyor. Ve ben şişman değilim. Herkes bana kürdan diyor. Kardeşime şişman diyorlar. Kardeşim de kürdan ama şişman diyor. Hiç kimse. Belediye arasın. Belediye arasın. Ben 16. Birisi ölseydi ben kriz geçirirdim valla. Geç. Ben bunlara bir yemek vereyim. Sonuçta yemeğimiz çok oldu. Şimdi hayır. İnşallah ölmeyiz. Eskiden ben hiç uzun ömürlü yaşayamıyordum ama artık uzun ömürlü yaşıyorum. Ve babamın ve annemin ve benle kardeşim de olsaydı hiç ölmelerini istemezdim. Niye ben kendi zaten ölmemi isteyeyim ki? Salak mıyım ben? Ha? Neyse durdurayım. Belki son yazar diyecektim de.
Neyse, boşver. Burada radyomuz var. Kaç saattir çalıştırmıyoruz. Yani gündür. Bir dakika ya. Arkadaşlar, düşündüm de belki Roblox videoları da çekebilirim. Ama Robux'um yok. Dürürün, dürürün. 15 dakika, oha. Ben bu tür oyunlar oynadığımda hep şarkı söyleyesim gelir. Mesela Roblox Toca Boca ve 60 saniye. 60 seconds diyorlar İngilizce'de ama biz 60 saniye diyoruz. 18, bunları besleyelim, sulayalım. Hayır. Hayır. Daydık. <gasps> Keşke tıklasaydım. Tıklamayınca hem yemeklerimiz gidiyor ya. Ve benim de bir tane çorbam gitti. 4 taneyken 3 tane oldu. Yaz maskesine tıklamayacağım. Ama korkuyorum arkadaşlar. Bakmak istemiyorum. Oh. <gasps> Arkadaşlar, Ted iyice şaşırmış. Oh, gaz maskesi. Ted, sana ne oldu ya? Allah'ım, öleyim de kurtulayım mı diyorum. Allah'ım. Neyse, şimdi burada söylemeyeyim. Kürüfün tersi. Kürüfün tersi mi? Yani rüfük neydi? İşte neyse, ben size söyleyeyim. Küfürün tersi. Küfür, ay, küfür eden Google'ı aldım ama hala ölmüyorum. <laughs> İşte bu. Annem duyarsa bana kısabilir. Ben şunları inceleyeceğim o sırada. Arkadaşlar, YouTuber olanlara soruyorum. Bu ne? Bu falan filan. Çok merak ettim ya. Aa, ben şimdiden bir şey deneyeyim. Tamam. Kalemimiz hazır. Heh. Oo. Şu an delice yazdım. Neyse, sileyim. Zar zor siliyorum. Niye zor?
Bunu kalıştırır. Bu silgiyi kalınlaştıramıyor muyuz? Büyütemiyor muyuz ya? 2 saattir uğraşıyorum. Neyse ben durdurup başlatıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şu anlık bu kadar silebildim. Aa, zaten şey yapınca siliniyormuş ya. Of, neyse boşuna uğraştım. Yani ben az önce şey demek istedim. Oha. Ben neler keşfediyorum. Arkadaşlar yani ben şöyle bir şey demek istedim. Yani durdurup başlatacağım demek istedim. Şu an arkadaşlarım bu videoyu izliyorsa, yani arkadaşlar siz bu videoyu izliyorsanız. Arkadaşlar benim durdurmam gerek. Neyse arkadaşlar, geri geldim. Anneme bir şey söyledim. Şimdi zil çaldı. Bunu umursamayın ne olur. Annemin sesi belirebilir. Hemen durdurmalıyım. Evet arkadaşlar, tekrardan başlattım. Oo, ne oldu sana anneciğim? Uy. Uy. Ben deli deli şeyler yapıyorum. <laughs> Video çektiğimi unuttum neredeyse. Neyse, çok abartıyorum. Hep neyse diyorum ya. Hala neyse diyorum. Kafamın etini yiyeceğim ya. Neyse neyse deyip. Allah'ım ya Rabbim. Hep neyse diyorum, neyse diyorum, neyse diyorum, neyse neyse demek istemiyorum, neyse demek istemiyorum. Çok sinirliyim. Arkadaşlar ben bunun part 2'sini çekerim, annem beni çağırıyor.